Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün benim de çok sevdiğim ve çok önemli bir klasik olan Ghost in the Shell filmini inceleyeceğiz. Orijinal adı Kokaku Kidotai olan bin dokuz yüz doksan beş yapımı Mamoru Oshii imzalı Cyberpunk animedir. Cyberpunk'ı dünyaya açan çok önemli bir animedir. Başta Matrix olmak üzere birçok işe esin kaynağı olmuştur ve Westworld'un ikinci sezonu da çok fazla Ghost in the Shell etkisinde kalmıştır. Bölüm dokuzun Puppet Master adlı yapay zeka hacker'ın peşine düşmesini konu edinir. Bu arada kardeşim yan odada keman çalışıyor. Eğer sesi geliyorsa kusura bakmayın. İnsanların zamanla parçalarının değiştirilip, modifiye edilip bir cyborg'a dönüştürüldüğü bir dünya var burada. Bu cyborgların bütün bedeni inorganik iken e, beyinleri insan beynidir. İnsan beynini hala koruyorlardır. İnorganik bir vücuda sahip olup hiçbir yaşamsal faaliyete ihtiyaç duymayan ama insan beyni taşıyan Motoko hapsedilmiş gibi hissediyor. Yapay bir bedene hapsolmuş Motoko anıların da hacklendiğini görünce kendi anılarının da gerçek olup olmadığını sorgulamaya başlıyor. Beni ben yapan şey nedir? Beynim mi, bilincim mi, yoksa anılarım mı? Bunların hiçbirine güvenilmeyecekse tam olarak beni ben yapan şey nedir? Ben diye bir şey var mıdır? Bu tür sorgulamalar Motoko'yu varoluşçu sorgulamalara ve depresif bir ruh haline sürüklüyor. Motoko'nun bir repliği oldukça ilgi çekici. Ya bir bilgisayar beyin bir ghost üretebilir ve bir ruha sahip olursa o zaman kendime neye dayanarak inanır, inanacağım der. Burada bahsedilen ghost beyinden veya ruhtan ziyade daha anlaşılabilir tabiriyle tindir. İnsanın varlığına ve neliğine dair emarelerdir. Spinoza Tanrı kukla oynatıcısı değildir der ama e, Puppet Master insanların anılarını hackle, beynini hackleyebilecek, onlara sahte anılar yerleştirebilecek bir kukla oynatıcısıdır. Puppet Master yakalandığı zaman da koruma talep eder. Burada ona sen insan değilsin, koruma talep edemezsin, sadece kendini korumaya programlanmış bir programsın derler. Puppet Master ise İnsan D N A'sı da kendini korumaya programlanmadı mı diye soruyor. Gerçekten D N A'mız da bizi korumaya da programlanmış durumda. D N A'mız da programlanmış şekilde aktarılmışsa, doğadan, genlerden bağımsız bir bilincimiz yoksa tam olarak özgür iradeden bahsedebilir miyiz? Bu sorun çıkıyor ortaya. Sibernetik bir organizma ile insan zihninin kalan son kısmının birleşmesi konusu işlenirken burada çok önemli bir sorun çıkıyor ortaya. Laboratuvar ortamında yaratılan bu beyin ile inorganik yapıların yapamayacağı iki şey vardır: doğum ve ölüm.
İnsanı insan yapan şey doğum ve ölüm müdür peki? Yoksa anılar mıdır? Anılarınla oynandığı zaman ne kadar kendin olabilirsin? Doğum ve ölüme sahip olup ama yapay anılara sahip olmayan insanlar o zaman insan diyebilir miyiz? Bu yine de seni sen yapar mı? Burada ruh beden dualizmine gidiyoruz. İnsanlar ezelden beri sorgulamaya meyillidir. Sorgulayıp hayatı anlamlandırmaya çalışır. Descartes'e göre ruh ve beden birbirinden ayrı ama bir arada bulunan iki cevherdir. Ruh düşünebilen fakat yer kaplamayan bir cevherdir. Beden ise düşünemeyen ama yer kaplayan bir cevherdir. Bu ikisi bir arada bulunur ve insanı insan yapan şeylerdir. Bunlardan biri veya ikisi yapay ise bu yine de bizi biz yapar mı? İkilik olmadan yok oluruz Descartes'e göre. Burada vapur sahnesine dönecek olursam Hong Kong sokaklarına bakıp mankenler üzerinden özdeşlik kuruyor Motoko. Burada şehir de çok önemli ve insan bilincine etki eden bir detay. Filmin sonunda bir değişim meydana geliyor ve bedenin önemi ortadan kalkıyor. Motoko bir cyborg olarak bilinç kazanmış Puppet Master ile bir bağlantı kuruyor ve birleşmeye karar veriyor. Birleşiyorlar ve ortaya ikisini oluşturan yeni bir varlık çıkıyor. Bir nevi yürüyorlar. Sembolik olarak çocukları oluyor diyebiliriz. Bilincimiz genlerimizden bağımsız mı? Genler birleşince bilinç yine aynı mı kalır? Zaten her gün değişiyorken bu değişen ben miyim gibi sorgulamalara götürüyor bizi buralarda. Zaten her gün değişiyorken bu değişen ben miyim gibi sorgulamalar yaptırıyor insana. Buradan Theseus'un gemisine varıyoruz. Theseus bir gün bir deniz yolculuğuna çıkar. Yolculuk sırasında sürekli olarak geminin parçaları değiştirilir. Öyle ki en sonunda bütün parçaları değişmiş olur geminin. Ve burada bir sorun ortaya çıkıyor. Bu bütün parçaları değiştirilmiş gemi ilk baştaki Theseus'un gemisi midir? Eğer değilse bu gemiye ikinci bir gemi diyebilir miyiz? Bu sorun ortaya çıkıyor. İnsan bilinci de Theseus'un gemisi gibidir. Doğuyoruz, büyüyoruz, gelişiyoruz, çevreden etkileniyoruz, bilincimiz çeşitli etmenlerden etkileniyor. Ve her şeyden bu kadar etkileniyorken, değişiyorken beni ben yapan şey nedir sorgulaması yaptırıyor sürekli insana bu durum. Bu durumda özümüzü oluşturan, değişmeden kalan şey nedir? Biz bu kadar değişiyorken o değişmeden kalıp özümüzü oluşturan şeyin ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Her gün bu kadar değişiyorken bu değişen ben miyim? Beni ben yapan şey nedir? Bunu sorgulatıyor insana. Buradan transhümanizme de varıyoruz. Lens takıyoruz, ameliyatla vücudumuza inorganik parçalar da ekliyoruz ya da dışarıdan destekli parçalar kullanıyoruz.
E, hal böyle olunca vücudumuzda inorganik parçalar da taşıyabiliyorsak ve dışarıdan destekli parçalara ihtiyaç duyuyorsak tam olarak kendimize organik bir insan olarak bahsedebilir miyiz? Bizi inorganik yapılardan, cyborg'dan ayıran şey nedir bu durumda? Bilincimiz mi? Bilincimiz ise bilincimiz de çeşitli etmenlerden etkileniyorsa yine özgür iradeden de bahsedemeyiz. Bu bizi organik bir insan yapabilir mi tam olarak? Organik bir insan olmak da insanın tamamen özgür olup olmadığı sorununu ortaya çıkarıyor. Hapsolmuş hissinden hiçbir zaman kurtulamıyoruz. Bu sorunlar üzerinde çeşitli sorgulamaları götüren çok önemli bir anime Ghost in the Shell. Son olarak çizimlere ve müziklere değinmek istiyorum. Estetiği son derece güçlü, şehir çok güzel tasvir edilmiş, çizimleri çok güzel, hala canlı duran, eskimeyen çizimlere sahip bir anime. Müzikleri de Bulgar tınısı ve geleneksel Japon notalarının birleşiminden oluşuyor. Ben bu animeyi çok seviyorum. Hayatımda çok önemli bir yere sahip. Birçok insan için de çok önemli bir eser ki bu önemi de hak ediyor. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.